Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın dizi setlerinden paylaştıkları, ayrı ayrılıkta paylaştıkları muhteşem görüntülerden, en özel karelerden, en güzel paylaşımlardan hazırladığımız yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Setten gelen muhteşem görüntüleri, en özel, en güzel kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim.
I thought I would never be fine.
Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.